Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber AVM'ye gidiyoruz. Aslında sizinle beraber hazırlanacaktım ama maalesef şartlar buna izin vermedi. Çünkü çok spontane bir karar oldu. Yani durduk yere AVM'ye gitmeye karar verdik. Ondan dolayı da hani size çekerek hazırlanabileceğim bir vaktim yoktu. Ondan dolayı direkt giyindim. Böyle bir tişört var ve kot şort var. Şöyle. Vallahi kot şortu göstermedim ama normal bir kot şort, yani göstermesem de çok bir şey fark etmeyecek. Şimdi sizlerle beraber AVM'ye gideceğiz. Sonra işte dolaşacağız. Aslında amacım alışveriş değil. Hani kahve falan içeceğiz, gezeceğiz, tozacağız. Ama çok bir şey alacağımı zannetmiyorum. O zaman hadi gidelim.
Yapmaya başladım bu işi bence.
Geldik. Şimdi yemek falan yiyeceğiz büyük ihtimalle.
Hani şey
Arkadaşlar şimdi işte yemek falan yedik. Şu anda annemlerden ayrıldım. Neden ayrıldım diye soracak olursanız uzun süredir almak istediğim bir maske var. Hani internette çok fazla gördüğüm bir clay mask bu. Onu alacağım. Bir de annemler tarak istedi ev için. Bir de onu alacağım. Sonra belki böyle azıcık bir şeyler bakabilirim belki. Bir bakacağım. Öyle şimdi zaten ne alacağımı size göstereceğim. Eğer bu arada memnun kalırsam kesinlikle sizinle de paylaşırım zaten. Sonuçlarını atmayı planlıyorum. İnşallah güzeldir. Çünkü birazcık para vereceğim gibi duruyor. Arkadaşlar bu arada inşallah vardır yani. Çünkü ben o maskeyi internetten buldum. Eğer hani dükkanda yoksa alamam yani. İnşallah vardır. Çünkü hani gerçekten almak istiyorum artık. Uzun süredir bakıyorum yani hangisi daha iyi diye de. Buna karar verdim. İnşallah vardır. Arkadaşlar varmış. Bakın göstereceğim. Şu. Beğenirsem size de tavsiye ederim. İnşallah güzeldir. Arkadaşlar bir de son zamanlarda tırnaklarım aşırı çok kırıldığı için bir şey daha buldum. Beauty Girl'ün şu kalsiyum jeli tırnağı güçlendiriyormuş. Sanırım bundan da alacağım. Ve sonra tarak almaya gitmem lazım. Arkadaşlar şimdi Watsons'tan annemin istediği tarağı da aldım. Şimdi onlar Luna Park'a geçmiş. Ben de oraya geçeceğim. Bu arada şu clay mask var ya. Onu bu videoda denemeyi planlıyorum. Deneyen varsa yazsın, merak ettim deneyiminizi. Öyle.
Arkadaşlar şu anda ne oldu biliyor musunuz? Bildiğiniz üzere bak heyecandan konuşamadım. İpek hani küçük ya arkadaşlar. Ondan dolayı iki kere onlar şu şey var ya, küçük roller coaster ama böyle çok yavaş bir şey. İşte ona iki kere bindiler ve korkuyorum bahanesiyle ben de bindim. Şu anda 200 lira kârdayım ve o 200 lirayla kahve almaya gidiyorum. Şimdi o 200 lirayla matcha alacağım arkadaşlar. Bu arada Starbucks'ta turist taklidi yapmayı planlıyorum. İngilizce konuşacağım galiba. Öyle bir deneyim olsun. Merak ettim acaba turistlere nasıl davranıyorlar diye. Belki deneyebiliriz. Turist taklidi yapacağım dedim de ankastrem tuttu arkadaşlar. Yapabilir miyim bilmiyorum. Ama deneyeceğim. Çok merak ettim çünkü. Kenardan da şu şekil kamerayı açık tutacağım. Bakalım ne olacak. Bismillah. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi kamerayı aşağıdan tutarak turist taklidi yapacağım. Bismillah. İnşallah beğenirsiniz. Hello, can I get a strawberry matcha please? Matcha yok maalesef. Okay. There is I think. No, matcha cream. Matcha yok. There? Okay. Kalmadığı güne denk geldim. Şaka gibi. Abi canım çekmişti gerçekten ama ya. Bir turist taklidi yapayım dedim, o da matcha'nın kalmadığı güne denk geldi. Neyse, okey, bence yine de bir şeyler çıktı. Artık Gloria Jeans'ten alacağım. Oradaki de güzel. Zaten şey olduğu için matcha alamayacağım için kahveyi buradan almaya gerek olmadığını düşünüyorum. Bundan dolayı şimdi Gloria Jeans'e gideceğim. Çünkü zaten hani Starbucks bardağıyla Gloria Jeans'e girmenin çok hoş olmayacağını düşünüyordum ama canım şey çektiği için, işte matcha çektiği için hani bir şekilde girecektim ama matcha olmadığı için dedim ben de yani Gloria Jeans'ten alayım çünkü hoş karşılanmayacağını düşündüm sonuçta. Hani Starbucks bardağıyla başka bir kahve dükkanına giriyorsun yani. Bu arada abi kadının gerçekten sorunları vardı. Orada ben İngilizce konuşuyorum. İngilizce konuşuyorum. Adam bana yok kalmadı diyor. Kafayı yiyecektim. Ama Allah'tan sanki böyle Türkçeyi anlıyormuş ama konuşamıyormuş olan bir turist gibi davrandım. O arkadaş anlamadı tabii, sağ olsun. Ben anlamadım abi bu işi. Sanırım İngilizce bilmiyordu ki ama yani Starbucks'ta çalışıyorsun hani illaki böyle basit şeyleri söyleyebilecek kadar bilmen gerektiğini düşünüyorum ben.
Bütün hayallerim çöp oldu. İngilizce konuşarak matcha alacaktım arkadaşlar ama bakın daha dünden önceki gün aldım. Bugün kalmayacağı tutmuş. Kafa yiyeceğim gerçekten. Neyse tamam. Bugün de kahve içmek nasip oldu. Yapacak bir şey yok. Ben niye Starbucks bardağıyla Gloria Jeans'e gireceğimi açıklamamışım. Annemler orada oturmak istiyordu. Ondan dolayı hani onların yanında ben de oturacağım. Bundan dolayı mecburen içeri sokacaktım ama matcha'nın kalmayacağı güne denk geldi. Hala sinirliyim ama matcha'yı aklımdan silmeye çalışıyorum şu anda. Çünkü aklımdan silmezsem kahveyi rahat içemeyeceğim. Çünkü çok canım çekmişti. Neyse tamam, artık matcha konusunu kapatıyorum çünkü konuştukça canım çekiyor yani. Neyse tamam, biz de ice latte içeriz artık yani, ne yapalım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Başka bir gün gelelim, tamam mı, Afyon'a? Sonra Starbucks'ta ben tekrar matcha alayım yine turist taklidi yaparak. Çünkü bu sefer yani başarısız olduk abi. Yani sorunlu bir kadına denk geldik. Hani ben Starbucks'a giren çalışanların İngilizce bildiğini sanıyordum. Hani İngilizce konuştuğumu göre göre Türkçe konuşmaya devam etti. Neyse tamam, artık bu konuyu boş veriyorum ve gidip ice latte alıyorum çünkü yeter. <laughs> Çok sıcak. Gösterisi var. Bak orayı da çekeyim size, bekleyin. İşte böyle hepsini çekmeme gerek yok bence. Bir kısmını çektim. Bakın. Bu da Watermelon'a böyle bir şey eklemişler yani bence çok hoş duruyor. Neyse tamam, ben şimdi ice latte almaya gidiyorum artık. Onu içeceğiz mecbur. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi ne oldu biliyor musunuz? Annemler son dakika Gloria Jeans'tan vazgeçmişler tatlı yemek istedikleri için. O yüzden Chocolaps'e geçmişler. Şimdi oradan ya latte alacağım ya da tatlı alacağım. İkisinden birini seçmek zorundayım. Bu benim için çok zor bir soru. Beni biliyorsunuz. Latte içmeyi çok seven bir insanım. Tatlı sevmeyi, tatlı sevmeyi diyorum yani, neyse. Tatlı yemeği de o kadar seven bir insanım. Bir şekilde seçeceğiz artık ve birini alacağım. Şimdi su almaya geldim. Arkadaşlar şimdi ben tatlımı yedim ve birazcık dolaşmaya çıktım. Saat de gördüğünüz gibi akşam oldu. Saat 9 falan. Şimdi Defacto, Mango, ne bileyim. Belki Watsons'a tekrar bakarım oraya çünkü sadece tarak için bakmıştım. Biraz daha bakmak istedim. Şimdi o zaman birazcık gezineceğiz. Bir şey beğenirsek belki alırız.
Bu ikisini belki alabilirim. Arkadaşlar şu an kafayı yemek üzereyim. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir sürü kışlık şey gelmiş. Yani kışlık olmasa bile mevsimlik şeyler. Bakın. Şekil A1. Kendimi çok garip hissettim açıkçası. Neden garip hissettim diye soracak olursanız kış ne ara geldi ya? Daha biz yeni yaza girmedik mi? Ben anlamadım. Neyse. Ve bir yandan da kot şortla geldiğim için garip hissediyorum açıkçası. Şuna bak. Bu üzerim böyleyken kışlık kıyafet görmek biraz garip geldi açıkçası. Neyse şimdi biraz daha bakınacağız bakalım. Arkadaşlar selam tekrardan. Şimdi ben birazcık gezdim. Zaten siz de gördünüz. Şimdi biraz daha böyle bir şeyler bakınacağım. Belki alırsam alırım da çok alacağımı zannetmiyorum. Çünkü yoruldum ve saat de geç oldu. Mağazalar kapanmak üzere. Bu yüzden biraz daha böyle bir şeylere bakınacağım. Sonra annemin yanına oturmaya gideceğim. Belki ice latte içebilirim. Bakacağız. Selam. Şimdi biz eve geldik arkadaşlar. Şu anda gerçekten yorgunum bu arada. Neyse. Hani ben size şey demiştim ya, şu kil maskesini deneyeceğim diye. Şu anda kil maskesini deneyemeyeceğim. Neden olduğunu sorarsanız. Abi ışık niye böyle? Ha tamam. Neden olduğunu sorarsanız çünkü çok yorgunum. Şu anda kil maskesi yapacak bir halim yok. Ayrıca midemi birazcık karıştırdım. Çünkü bildiğiniz üzere yemek yedikten sonra tatlı yedim. Bir de üzerine ice latte içtim. Bu yüzden midem birazcık karıştı. O yüzden şimdi birazcık dinlenip videoyu editleyeceğim ve sonra uyumayı planlıyorum. Bundan dolayı maalesef şey yapamayacağım. Maskeyi deneyemeyeceğim ama maskeyi ayrı bir video olarak böyle short videosu olarak atmayı planlıyorum. Bu arada deneyiniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim çünkü nasıl bir ürün olduğunu merak ediyorum. Neyse bu arada arkadaşlar içerik önerileriniz varsa aşağıya yine yazabilirsiniz. Kesinlikle sizin önerilerinize açığım.
O zaman burada videoyu kapatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok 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 sevinirim. O zaman başka bir videomda görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye.